Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün mobil oyunlar serimizde Grandson adlı bir oyun oynayacağız. Escape the House ev kaçış oyunu arkadaşlar. Yine Granny'nin torunlarından birinin torun oyunu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir oyun göreceğiz. Hemen new game diyerek başlayalım. Normalde oynayalım ve play diyelim. Zaten kolayı yok. Normal veya ekstrem versiyonda oynuyorsunuz. Hadi bakalım başlasın. Ee, anahtarı bulacakmışız. Ama bizi kovalayan bir eleman olması lazım bu evde. Acaba kim? Bizi kovalayan biri mi var? Birazdan anlayacağız. Eğiliyoruz. Ne yaptım ben ya? Aa, para attım. Burada açma yerleri var. Bir ses geliyor ya. O sesler ne? Ha, saklanmak, kutuların arasına saklanabiliyorum. Bir ses var ama ne sesi bu? Sesi duyuyorsunuz mu? Bir tane yürüme sesi duyuyorum. Aha, anahtar. Bir şeyin anahtarını bulduk. Bu ne? Aha, şifre var. Neyin nesi bu? Bunun için bir şifreye ihtiyacımız var. Nane yedik chat. Öldük. Ne geliyor acaba? Merak ettim. Bu oyunun kahramanı kim? Bu oyunun kahramanı kim kanka? Ha, o. Çok yakın. <gasps> Dede. Hayır hayır hayır, sen de kimsin? Hayır hayır. He. Einstein öldürdü bizi. Çakma Einstein. Vay arkadaş, ben Bodrum'da nasıl uyanıyorum? Bodrum'da niye varım? Kafamda deli sorular. Tamam. Anahtarı kullandık. Evin içindeyiz şu anda. Oha, evde bayağı büyük he. Ses geliyor. Birini burada bulamaz. Umarım. Geldi. Tencere. Tencere. Granny'nin torunlarını oynuyoruz arkadaşlar. Çok ilginç bir oyun. Burada bir şey yok. Oha, ev çok büyük. Geliyor, geliyor, geliyor. Birazcık yavaş hareket ediyor. Azıcık. O fake yedi bu arada. Birazcık fake yedi. Cam var. Masa tenisi alanı. Adamın masa tenisi yeri var ya. Adam ölü gibi yaşıyor. Bak şu anda buraya geldi. Kapıların gıcı- gıcırtısı. Gıcırtı çok fena. Para ses çıkarmak için yarıyor. Onu fark ettim. Adam!
Adam beni gördüğünde böyle bir ses çıkarsa daha güzel olurmuş ya. Böyle müzik, gerilim müziği verseler. Yakalama anı sesi filan. Baksana adam ölü gibi yürüyor. Bu beni yakalayana kadar ben evin et... Bu da ev çok saçma büyük. Çok büyük. Ev bayağı büyük. Ev niye bu kadar büyük? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, dolaba saklandık arkadaşlar. Ölü gibi, zombi gibi yürüyen amcamızı şu anda bir atlattık. Bak geldi gene. Adam atma sesini duyuyor mu? Çok komik yürüyor ya. Çok yavaş yürüyor bu arada. Ölü gibi yürüyor. Zombi gibi. Yani bildiğiniz zombi abi bu. Yani ben bunu zombi diye görürüm. Siz nasıl görürsünüz bilmiyorum ama yani zombi abi bu bildiğin. Şimdi kaçış anahtarını arıyoruz büyük ihtimalle. Ben kaçış anahtarı olsam nerede olurum? Adam yine ölü gibi yürümeye devam ediyor. Bak bu kapı kilitli. Bu kapıdan bir iş yok. Banyo. Duşakabine saklanabiliyorum. Duşakabin dolap gibi. Fotokopi makinesi mi bu? Kurutma. Aa! Tam saklandım saklandım. Ada, adam ölü ölü. Adamdan ses gelmiyor. Müzik gelmiyor. Bak bak adamın yürüyüşe bak bak. Böyle. Sanki dinozorlar olur ya, böyle dinozorlar yürüyor. Öyle gibi yürüyor abi bu adam. Baksana. Böyle yürüyor. Kaçış anahtarı o bodrumdaki şifreli şeyde. Şifreli de ne, nasıl bir şifre? O da enteresan bir şifreymiş. Ama adam beni görüyor. Böyle böyle zombi gibi yürüyor. Daha sonra bana bakıyor. Bilmem ne yapıyor. Abi kapıdaki şekle gir. Bak adam gene yürüyor bak. Enteresan yürüyüş yapıyor şu anda. Millet delirmiş ya. Yine orada değil mi? yüzde doksan dokuz ihtimalle yine orada abi. Adam buradaymış. İyi. Bu da az bir küçük betimleme oldu. Kapı kilitli abi. Bu adam beni yakalayamaz ki. Şuna bak. Yürümesinde hayır yok. Kanka ya. Ha, adama, adama fake attım. Bak durup dururken fake atıyorum adama. O derece. Ev çok büyük. Devasa bir evi var adamcağızın. Ben ona fake atıyorum. O bana fake atıyor. Öyle anlaşıyoruz abi. Çamaşır ma- Biz çocuğuz galiba. Çünkü küçük küçük deliklere girebiliyoruz arkadaşlar. Ne yapacağımı tam olarak algılayamadım oyunda. Bu oyunda ne yapıyoruz? Kafamda kentsel dönüşümler. Bu bir kapıya bağlı.
Ne bu abi? Bu nasıl bulmaca? Teşekkür ederim. Şimdi bu işte bir yanlışlık var. Bulmaca nasıl bir bulmaca abi? O bulmaca nasıl abi? O bulmacayı bilen var mı? Oyunda çok eksiklik var. Eksikliklerden biri oyun çok sessiz. Karakter çok yavaş. Zorlamıyor. Bulmacalar ne, nasıl bir bulmaca olduğu belirsiz. Ne yapacağım belirsiz. Ben bu eve nasıl geldim o belirsiz. Ee, bilmem ne bilmem ne. Kapıdaki şekli gir. Adam daha yürümüyor biliyor musunuz mu? Ben burada beş dakika dursam adam e, bir metreye anca yürüyor. Şuna bak. Bu ne? Yarım ay. Yarım ay yapmamı istiyor galiba. Nasıl yapacağım ki kanka? Bak şu. Aha. Lan şaka maka yaptım chat. Ayda. Aha bilgisayar odası. Hii. Sen neler yapıyorsun reis burada? Anahtar, kırmızı anahtar. Evet, kırmızı anahtarı bulduk. Kırmızı anahtar nereye açıyor? Bilen var mı? Allah nasıl tek attı bilmiyorum. Bilmeden yaptık ya. Ben buradan yürür. Allah yürüyemem. Öldüm. Ben ölebilirdim, ölmedim. Şimdi bu kırmızı anahtarla ne yapabilirim? Bunu bulmam lazım. Çıkış kapısının anahtarı olduğunu düşünmüyorum. Burası değil. Merdivenin yanındaki kapı. Merdivenin yanında. Hmm, merdivenin yanında bir kapı varmış. Oraya girmemi istiyorlar şu anda. Oğlum burada kapı var. Bura mı? Evet, buraymış. Saklanmam lazım. Tamam. Kırmızı kapının, yani kırmızı anahtarın açtığı odayı şu anda bulduk. İçerideyiz. Ee, şimdi ne yapacağız? Aha. Allah beni girerken görmedi inşallah. Aa! <laughs>
Hey, stop! I why?
Buy one more try. Para verdim, coin verdim. Ayda. Ben şimdi bulmaca mı çözeceğim?
A few moments later.
Nasıl yap bilmeden yaptım yine. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Anahtarlar koltuğun altında. Alamaz beni. Yakalayamaz o. O adam beni bulana kadar on saat sürer. Kapalı olan kapıları kontrol edeceğim. Aha bura. Tamam buldum. Şimdi burayı açtık. Yeşil anahtar burayı aç açtı. Şimdi bakalım ne olacak.
Beyaz anahtar aldık şimdi. Selam kanka. Ne haber? Buradan bu odayı açtık. Açmadım. Orada bir kapı var. Onu açmaya deneyeceğim. Ondan sonra belki oyun biter ya. Ne diyorsunuz ya? Yanlışlıkla oyunu bitirirsem de gülerim ha. Yanlışlıkla oyun bitirme time. Kırmızı odada şifre var. Kırmızı oda hangisiydi? Bura mıydı? Facebook açık ha. Burada başka bir şey göremedim. Dede bir bırak bizi, bir bırak gidelim ya. Dede ölü gibi yürüyor zaten. Kapının arkasında o da şifre var ha. Bunun kapının arkasında şifre mifre yok ki ya. Şifre gören var mı? Dur bakalım, şu açmadığım bir kapı kaldı. O da şurası. Aa, burada değil. E, anahtar nereye açıyor? Beyaz anahtar. Açılmayan nereye kaldı? E, yeri açtım. E, yeri açtım abi. Açmadım. Şu kapı kaldı galiba. Açtık mı biz orayı? Açtık biz orayı. Şifre tabloda diyen var. Bir anahtar aldım. Açacak yer yok ama. Problem o. Abi tablo harita. Tablo harita ise sıkıntı yok. Bana buna bir fake atayım da. Atamadım abi. Bir an bug'a girdim, fark ettiniz mi ya? Kapı kilitli. Ya kendi kendine döndü adama doğru. Bir de vuruyor ya. Bir de öldürme. Abi adama ses eklemişler. Sadece öldürme efektinde ses var. Ha, çok ilginç bir oyun olmuş. Oyunu bitirmekle uğraşmayacağım. Aa, game over mı eklemişler oyuna? Yok, eklememişler. Oyunu bitirmekle uğraşmayacağım arkadaşlar. Eğer denemek istiyorsanız bu oyunu Google Play üzerinden ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Linkini açıklamaya bırakacağım. Yine bu tarz mobil oyunların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.